Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Her gün böyle videolar atacağım. FIFA'da da böyle söz vermiştim ama tutmamıştım. Ama bu sefer tutacağım. Oh. Oraya nasıl girdi, nasıl çıktı? Orada spor mu yapılır? Adam kendini kilitlemiş oraya. Ay. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bu yüzden hızlıca yapıp bitireceğim. Normalde buraları tekte geçiyordum da şimdi niye geçmiyor? O nasıl düştü? Bu oyun bitince Brawl Stars videoları atmaya başlarım. Ama bir tane küçük çocuğu gölgeden kurtardığımız yeri yapamayabilirim. Çünkü gene yapılıyor ama bende çift zıplamayı yapmıyor. Baksana. Kanser olursun. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, sonunda yaptım. Hemen şurayı kırıp içeri girelim. Kesin şu an tam altımızda bak. O ne yaptı? Orayı mı açtı şu an o bize? Ay. Şurayla benim bir alıp veremediğim var ya.
Vallahi açmış. Bizi yakalamasaydı daha iyi oluyordu. Hiç mıknatısla falan uğraşmaya gerek kalmadı. Oley. Hadi hızlı hızlı.
Окей, я вердаки. На мой накал и чистец. Сегодня растует редичная, зыбоблачная туся по грабзонам, денеля в шаном раздохне.
Yanlışlıkla çarpmışım. Nerede? Heh. Ben şuraları hızlıca geçelim.
Bastım şimdi. Şuradan yeniden başlat yapalım. Yaptığımız her şey kaydedilecek. Ama burada doğuyoruz. Elimizde fener olduğuna göre, buralarda böyle olduğuna göre yaptığımız her şey kayıtta oluyor. Yakala. Kaçacak bir yer yok ki burada zaten. Hemen şuradan hızlıca bir kere de önüme çıkma zaten ya.
Охей, я мира такие, пардон.
Hemen şuradan geçelim. Şu da yeşil yanıyor gördüğünüz üzere. Ve girelim. Bak nasıl geliyor. Yakala. İkinci bölüm. Ben şu, ne yapacağız burada? Çok korktum abi. Ben kaç. Bak bu oyunlarda böyle ışığı takip edeceksin.
Aha, merdiven buldum. Çıkalım. Işık! Sonunda. Ne, ne yapmış bu buraya? Ha, dürbün buldum. Alayım. Bunu buraya ne yapmış? Kaçak kat çıkmış. Polise şikayet edeceğim. Görüşürüz. Bir de yarın tekrar görüşürüz.